Kusursuz bir kavurma için 3 temel malzemeye ihtiyacım var. Dana eti, her parçasını kullanabilirsin, böbrek yağı ve tuz. İlk olarak dana etlerinizi büyük parçalar halinde kesin. İkinci olarak kalın tabanlı bir tencere kullanıyorum ve böbrek yağını ilk olarak eritiyorum. Yağ eridikten sonra içinden çıtır parçaları alıyorum. Yağ eritirken dikkatli olun, patlayabilir. Etleri doğruca sıcak yağın içerisine alıyorum. Alttan üste doğru nazikçe karıştırıyorum. Bu aşamada ateşin altını hiç kısmıyoruz. Etler renklerini değiştirdiler. Bundan sonraki aşamada kapağını kapatıyorum. Orta kısık ateşte etlerin suyunu salmasını bekliyorum. Sıra geldi tuzu eklemeye. Et suyunu saldıktan sonra tuzu ekliyorum. Ara ara karıştırarak bu su bitene kadar pişirme işlemine devam edeceğim. Yaklaşık 4 saatin sonunda bakalım kavurmamız nasıl? Kavurmanın tabanında sadece yağ gördüğünüz zaman ve etler de bu şekilde ayrılıyorsa işlem tamam demektir. Kavanozluyorum. Kavanozlarken iyice bastırmak çok önemli. Kapağını kapatıp ters çeviriyorum. Kavurmaları oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırıyorum ve aylarca kullanıyorum.